Ve artık tüm videolarımızın sonuna arkadaşlar gelmiş bulunmaktayız. Beni özleyin olur mu diyorum ama sosyal medyada yine sizlerle birlikte çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz diyoruz. Şimdi artık materyal tasarımının son konusundayız. Ne diyeceğiz? Görsel materyal çeşitleri bakın diyoruz. Görsel materyal çeşitlerine baktığımızda şimdiye kadar hiç soru olarak karşımıza gelmedi. Zaten bunların Türkçe karşılıklarına baktığınız zaman direkt kendini artık ele veriyor. Benzeşik. Bakın benzeşik ilkesinde aslında ne var biliyor musunuz? Ben çocuklara yeni bilgi öğreteceğim. Ama bu yeni bilgiyi öğretirken ön bilgileriyle ilişki kuracak şekilde öğreteceğim. Bu size bir şey hatırlatması lazım. Biz buna bilinenden bilinmeyene ilkesi demiştik. Bakın biliyorum mideniz bulandı. Ben de aynı örneği vererek midem bulandı ama ÖSYM de bunu çok kullandığı için vermek zorundayım. Ben çocuklara beyin öğreteceğim. Ama beyin nedir? Yeni bilgidir. Bunu öğretirken eğer cevizi örnek verirsem çocuğun ön bilgisinden yola çıkarak aslında beyni öğretmiş oluyorum. Peki ben beyni benzerinden yararlanarak öğretmiş oluyorum değil mi? O zaman bilinmeyen bir kavramı yeni bilgi öğretirken o bilgiyle ilişki kuracak şekilde benzerinden yararlanmaya biz ne diyeceğiz? Benzeşik ilkesi diyeceğiz. Ya da sen böbreği öğretiyorsun. Böbreği öğretirken de fasulyelerden çizemiyorum. <laughs> Fasulyelerden arkadaşlar yararlanırsanız bu yine ne olacaktır? Sen gerçeğine yakın, ilişki kuracak şekilde benzerinden yararlandığın için benzeşik ilkesi olacaktır. Gerçekçi bakın adı üstünde. Bir şeyin gerçek rengiyle görsellerde verilmiş olması bakın diyoruz. Şimdi ben bir tane ağaç çiziyorum. Bu ağacın gövdesini mor, yapraklarını lacivert çizmiş olursam sen hiç gövdesi mor ve yaprakları lacivert bir ağaç gördün mü? Göremezsin. O zaman gerçekçilik ilkesine ne yapmış olurum? Aykırı davranmış olurum. Ama ağacı şöyle çizmiş olsaydım, gövdesi kahverengi, yaprakları da yeşil bir ağaç çizmiş olsaydım gerçeğini yansıtmış olacak mıydı? Evet. O zaman görsellerin gerçek bakın tonlamasında, gerçek şeklinde verilmiş olmasına biz ne diyeceğiz? Gerçekçilik ilkesi diyeceğiz. Gelelim şematiğe. Bakın şematik deyince aklınıza haritalar gelecek. Şematik deyince aklınıza kavram haritaları gelecek. Şimdi kavram haritalarına baktığımızda mesela canlılar, hayvanlar, bitkiler Mikroskobik canlılar diye üçe ayırıyorsam, kısaltayım şöyle diğer yeri kaplamasın. O zaman ben ne yapmış oluyorum burada? Var olan bilgiyi şemaya dönüştürmüş oluyorum. Var olan bilgiyi şemaya dönüştürdüğüm için bakın harita bilgileri, hani bilgi haritaları demiştik ya, hatırlıyor musunuz? O zaman kavram haritaları bizi nereye götürecektir? Var olan bilgiyi şemaya dönüştürdüğüm için şematik ilkesine götürecektir. Gelelim ilişkiye. Bakın ilişki kuracağız. Bunu en güzel kurmanın yolu nedir? Grafiklerdir. Peki bir pasta grafiği çizsem, bu pasta grafiğinin en büyük payı PG, ÖYT, sınıf yönetimi ve materyal tasarımı alsam, ki biraz daha alması lazım. Yarıdan biraz fazla. Şurası rehberlik alsa, şuraya arkadaşlar gelişim alsa, şurayı da ölçmeyle öğrenme psikolojisi bakın alsa, ben eğitim bilimleri derslerindeki branşların soru dağılımlarına göre bir pasta grafiği çizdim mi? Çizdim. O zaman burada en çok sorunun gelmiş olduğu ders PG ÖYT olarak görülür. Daha sonra öğrenme ve ölçme birbirine arkadaşlar denk gözüküyor mesela. Ben burada o zaman dersler arasında gelen soru dağılımları nezdinde ilişki mi kurmuş oldum? Evet. Dolayısıyla bu bizi nereye götürecektir? İlişkili ilkesine götürecektir. Dönüştürülebilen diyoruz. Bakın bir şey hatırlıyor musunuz? İlkokulda sınıf panosu vardı. Sınıf panosunda çok klişe bir resim vardı, hatırlıyor musunuz? Çok güzel çizemedim. Şekilleri tam çizemiyorum ama şöyle. Bütün okullarda vardı arkadaşlar, fix. Tüm okullarda şu tabloda şu görselle karşılaşırdık. Bir tane ev vardı. Şurada bir tane ağaç var. Şurada güneş var. Ağacın yaprakları yeni çıkıyor. İlkbahardı. İlkbahar yaz, sonbahar kış vardı hatırlarsanız. Yine aynı manzara. Bu sefer ağaç ne yapıyor? Yapraklarını açmış, güneş var. Burada da güneş kısıklı, yani hem güneş var hafiften de arkadaşlar bulutlu bir hava. Sonbaharda yine aynı ev. Bu sefer ağaçın yaprakları tamamıyla dökülmüş yerlerde, güneş yok. Kışta ise yine aynı manzara. Yine ağacın yaprakları yok ama nasıl gösteriyorduk havayı? Karlı gösteriyorduk, hatırlıyor musunuz? O zaman aynı görselin belli zamanlar dilimi içerisinde dönüştüğü görsele mi yer verdik? Evet. İşte biz buna ne diyoruz? Dönüştürülebilen diyoruz. Bu aslında dönüştürülebilen için en güzel ne olacak? Örnek olacak. Aynı manzara ya da şey var ya, Hani biz de yapıyoruz ya eski ve yeni. Eskiden böyleydik, şimdi böyleyiz. 10 yıl öncesi ve şimdiki diyoruz ya. Bunlar hep arka. Eğer aynı kıyafetle, aynı manzarada öncesi ve sonrası diye resim çekilirseniz bakın bu yine mantık olarak neye girer? Dönüştürülebilene girer. Yorumlayıcı daha çok teorik ve soyut konular için bakın kullanılır. Peki teorik ve soyut deyince benim aklıma ilk gelen fizik dersi. Fizik dersinde hatırlarsanız devreler vardı. Ben çok severdim bu konuyu. Şurada anahtar olsun. Şurada da bir tane anahtar olsun. Şurada bir tane ampul vardı. Hatta şöyle sorular yazardık, hatırlıyor musunuz? Şu bir nolu anahtar olsun, şu iki nolu anahtar olsun. Hangi anahtar kapatılırsa lamba ışık verir derdik. Peki ben baktığım zaman bu şekle bakarak, yorum yaparak hangi anahtarın kapatıldığı takdirde ampulün ışık vermesini ne yapıyorum? Yorumluyorum. O zaman bugün matematikte, bugün fizikte, bugün kimyada yorumlayıcıyı ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Çünkü daha çok teorik ve soyut konular için kullanmış olduğumuz bir nedir canlar? Görsel materyal çeşididir. Ve sizlerle birlikte <coughs> an itibariyle materyal tasarımını da bitirip tüm videolarımızı tamamlamış olduk. Benim için çok keyifli çekimlerin yer almış olduğu, zaman zaman hastalandığım, zaman zaman arkadaşlar yorgun olmuş olduğum videolarla sizlerin yanında bu süreç içerisinde olmaya arkadaşlar devam ettik. 2016 yılında ilk YouTube kanalında, tabii farklı bir platformdaydım, video çekerken amacım hep sizlere bir noktada dokunabilmekti. Bir gün 10 yıl sonra dahi, 15 yıl sonra dahi bugün sizlerle bir yerde karşılaştığımızda eğer size "Aa Zeynep Hoca" dedirttirebiliyorsam o zaman ben senin hayatında bir fark yaratmışımdır ve ben amacıma artık ulaşmışımdır. Aramızda kan bağı yok dedik. Aramızda arkadaşlar can bağı var dedik ve aramızda kurmuş olduğumuz ilişki tamamıyla can bağı odaklı olarak gelişti. Bunu bana en güzel ispatını şöyle sağladınız. Nerede olursam olayım, hangi YouTube kanalında sizlerle birlikte olursam olayım, sadece de platformların bir araç olduğunu, burada önemli olan aramızda kurmuş olduğumuz gönül bağının olduğunu bana bir kez daha arkadaşlar gösterdiniz. Bu platforma geldiğimden beri, İndeks Akademi'de olduğumdan beri, İndeks Akademi ailesiyle birlikte olduğumdan beri hep yanımda oldunuz. Hep varlığınızla, sevginizle benim eksik bırakmadınız, yarım bırakmadınız. O yüzden hepinize minnettarım. Bana hep şunu söylüyorsunuz, diyorsunuz ki hocam İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Bizim hayatımızda çok fark yarattınız ama aslında sizler bizim hayatımızda nasıl farklar yarattığınızın farkında değilsiniz. Benim için bu iş gönül işi, mesleğimi ilk mezun olduğum yıllardan bu zamana kadar hep severek yaptım. Çünkü öğretmenlik gerçekten aşk ve tutkudur. Bunu bu mesleği bu şekilde göremeyenlerin de bu meslekte ne başarı elde edebileceklerini ne de bu mesleği yapabileceklerine olan inancım benim yok açıkça söylemek gerekirse. Bana gönül verip evlerinize konuk ettiğiniz için, beni hiç tanımadan, kişilik özelliklerimi çok bilmeden, bana sınırsız sevginizle beni yücelttiğiniz için, bugün arkamda kocaman desteklerinizi sağladığınız için hepiniz arkadaşlar minnettarım. Şunu unutmayın, bu işi yaptığım sürece elimden ne geliyorsa gerek YouTube'da gerek sosyal medya hesapları üzerinde gerekse çıkarmış olduğum eserler arkadaşlar noktasında elimden ne geliyorsa ben her daim sizlerin yanında olmaya devam edeceğim. Çünkü kıymetlisiniz, değerlisiniz. Keşke biraz da kendi kıymetinizi kendiniz arkadaşlar anlayabilseniz. Birey olarak çok değerliyiz. Öğretmenlik mesleği çok değerli. Bugün kimin bu mesleği nasıl gördüğünün bir önemi yok. Ama benim gözümde bugün hepiniz Türkiye Cumhuriyeti'nin diplomasını aldıysanız hepiniz gözümde artık birer öğretmensiniz. Bunu hiçbir zaman arkadaşlar unutmayın. Ve ne diyelim, sonu biraz şöyle kapatalım. Biraz da hastayım, kusura bakmayın, kelimeler dolanıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Herhangi bir siyasi amaç gütmeden gönlümden geçen arkadaşlar şarkıyı sizlere ilettim. Sizleri çok seviyorum. Yolunuz, bahtınız her daim açık olsun. Şunu unutmayın, olur mu? Yüreğinizdeki sevgi, yüzünüzdeki gülümseme bugün KPSS'de atanmanızdan çok daha kıymetli benim için. Dilerim Rabbim tüm güzellikleri sizlere sunar. Dilerim gözünüzden akan tek yaş mutluluktan olur. Kendinize arkadaşlar iyi bakın. Unutulmamak dileğiyle.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor.